Merhaba arkadaşlar. Sırtını İngiltere'ye vermiş olan Yunan birlikleri Sakarya'da yenilgiye uğramış, kışı geçirmek üzere Afyon ve doğusuna çekilmek zorunda kalmıştı. Kalan son güçleriyle Büyük Yunan ordusunu zorlukla nehrin batısına atmayı başarmış olan Türk kuvvetlerinin karşı saldırıya geçmeye ne gücü ne de imkanı vardı. Tüm cephanesini tüketmiş, binlerce asker kaybetmiş, çok iyi direnmiş ancak Yunan ordusunu Anadolu'dan söküp atamamıştı. Karşılarında yalnızca İstanbul olsaydı bu işi çoktan bitirmiş olurlardı elbette. Vahdettin ve nazırları hadlerini biliyor, varlıklarını sürdürmelerinin İngiliz madnasından geçtiğini açıkça kabulleniyorlardı. Yaptıkları görüşmelerde gümüş tepsiyle sunuyorlardı vaat ettikleri toprakları. Oysa Ankara'daki o başıbozuklar öyle miydi? Ne galip güçlerin fetih hakkını ne de Sevr Anlaşması'nı tanımaya yanaşmıyor, tam bağımsızlık, milli istiklal gibi olmayacak hayaller uğruna olayı dallandırıp budaklandırıyorlardı. Bu ikilik yüzünden işgal güçlerinin İstanbul'u ve Boğazları kontrol altına almasına, tüm düzenli ordunun dağıtılmasına rağmen Sevr Anlaşması fiilen yürürlüğe girmemişti. Yunanlıları memnun etmek gün geçtikçe zorlaşıyordu.
İngiltere ve Avrupa devletlerinin açıkça ya da gizli olarak yaptıkları yardımlar bu büyük savaş makinesinin sonsuza kadar ayakta tutamazdı. Her ne kadar karşılarında tükenmiş bir ordu olsa da zaferi kazanmak şart hale gelmişti. Halktan son bir kez özveride bulunulması istendi. Yüzyıllarca İstanbul'un unuttuğu, yok saydığı Anadolu halkı ordusunu bir kez daha ak sütüyle besledi ve donattı. on beş Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinden geçerli olmak üzere seferberlik ilan edilerek ordunun asker eksiği tamamlanmıştı. Almanya, İtalya ve Fransa'dan para karşılığı savaş gereçleri temin edildi. Sovyetler Birliği'nden sağlanan silah ve cephanelerin yanı sıra mali yardım da alındı. Ordunun yiyecek ve giyecek durumu ise kışın vahim seviyedeydi. Ancak tarih boyunca her türlü mahrumiyete dayanan Mehmetçik zorlu kışı atlatmasını bildi. Bütün çabalara rağmen ordunun yiyecek ihtiyacı tamamlanmadan büyük taarruz başlayacaktı. İstanbul'da da Türk Kurtuluş mücadelesine destek veren gizli teşkilatlar, İtilaf devletlerinin silah depolarından kaçırdıkları silahları Ankara'ya gönderdiler. Türk ordusu ilk kez saldırıya geçecek ve saldırının başarıya ulaşması için sayıca Yunan birliklerinden üstün olmak zorundaydı. Ancak Türk ordusu tüm bu çabalara rağmen süvari birlikleri dışında Yunan birliklerine bir üstünlük sağlayamamış, ancak bir denge kurabilmişti. Milletin ordusuna vereceği bundan ibaretti. Kesin zafer kazanacaksa ancak bu orduyla kazanabilirdi. Mustafa Kemal Paşa o gece sabaha karşı otomobiliyle Konya yolu üzerinden gizlice cepheye hareket etmişti. yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü akşamına doğru Başkomutan, Genelkurmay Başkanı ve Batı Cephesi Komutanı karargahları Kocatepe'nin eteğinde olan çadırlı ordugaha geçeceklerdi. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki akşamına kadar cephedeki birlikler kendilerine verilen bölgelerde taarruz için hazırlık vaziyeti aldılar.
yirmi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihli Hakimiyeti Milliye Gazetesi, Reis Paşa'nın yirmi bir Ağustos'ta köşkte bir ziyafet vereceğini duyurdu. Bu bir şaşırtma haberdi. Gazete çıktığında Mustafa Kemal Paşa cepheye gitmişti bile.
Oğlum, seni bekledim. Dönmedin. Çay ziyafetine gideceğini söyledin. Ama ben biliyorum. Sen cepheye gittin. Sana dua ettiğimi bilesin. Savaşı kazanmadan dönme. Anne.
beşinci Süvari Kolordu Komutanı Fahrettin Paşa, Yunan askeri uzmanlarının insan geçemez diyerek tahkim etmediği Ağır Dağı, Dağı mevkiindeki sarp tepeleri atlarıyla birlikte geçerek ertesi sabah düşmana hiç beklemedikleri bir sürpriz yaptı. yirmi beş yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü saat beş otuzda başlayan ve gittikçe yoğunlaşan topçu hazırlık atışıyla büyük taarruz başlatıldı. yirmi altı Ağustos'ta yarım saat süren yoğun bombardımanda Yunan ilk harp mevzileri iş göremez hale geldi. Bombardıman sonrası Türk piyadeleri hücum mesafesine yaklaşarak tel örgüleri açtı ve Tınaztepe'yi ele geçirdi. Böylece Yunanların en güçlü mevzileri yoğun Türk taarruzu sonucunda yirmi altı Ağustos akşamına kadar ele geçirilmiş oldu. yirmi altı Ağustos'ta Yunan tarafına bakıldığında Trikopis kuzeyden yapılacak taarruzdan vazgeçilmesinde ısrar ediyor, ordu komutanları ise emrinin yapılmasını istiyordu. Bu anlaşmazlık Yunan ordusunu felakete sürüklemekteydi.
yirmi altı Ağustos günü Türk ordusunun büyük taarruzu Genelkurmay Başkanlığı'nca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bildirildi. Bu haber mecliste coşkulu ve heyecanlı gösterilere vesile oldu. yirmi yedi Ağustos sabahı taarruz Türk topçusunun şiddetli atışı ve piyadelerimizin sürekli atışıyla başladı. yirmi yedi Ağustos sabahı gün ağarırken Türk ordusu tüm cephelerde yeniden taarruza geçti. yirmi yedi Ağustos günü yapılan harekatta Tınaztepe ve Gerileri tamamen ele geçirilerek düşman Sincanlı Ovası'na atılıp Afyon yolu açılmış oldu. Böylece öğleye kadar Çiğlitepe hariç olmak üzere Afyon'un güneyindeki bütün düşman mevzileri ele geçirildi. yirmi yedi Ağustos'ta günün ağarmasıyla başlayan taarruzla Türk ordusu üst üste gerçekleştirdiği süngü hücumuyla Yunan mevzilerinin tamamını ele geçirdi. Öğlen saatlerinde bütün cephe yarıldı ve Yunan kuvvetleri kaçarcasına kuzeye çekilmeye başladı. Geri çekilen Yunan kuvvetleri süvari birliklerimizin taarruzuyla birlikte bozguna uğratıldı. yirmi yedi Ağustos günü elde edilen başarı o günün gazetelerinde şu şekilde yer aldı. Hakimiyeti Milliye Gazetesi. Dün sabahtan itibaren bütün cephelerde kahraman ordularımız düşmanla çarpışmaya başladı. Yeni Gün Gazetesi. Kahraman ordularımız namus, istiklal ve vatan için dün sabahtan itibaren bütün cephelerde cani ve istilacı düşmanlarla çarpışmaktadır. yirmi sekiz Ağustos sabahı taarruza geçen Süvari Tümeni, Afyon'un kuzeyinde yer alan Döver'i zapt ederek Altıntaş istikametinde ilerledi.
Türk süvarileri o günkü hareketleriyle tarihi bir rol oynadılar. yirmi sekiz Ağustos günü yapılan şiddetli takip neticesinde Kütahya yolu Yunan ordusuna kapatıldığı gibi düşmanın İzmir tarafına girmesine de engel oldu. yirmi sekiz Ağustos günü yapılan muharebe o günün bazı gazetelerinde şu şekilde yer aldı. Hakimiyeti Milliye Gazetesi. Dün bütün cepheler ve özellikle Afyonkarahisar mıntıkasında muharebeler devam etmiştir. Afyonkarahisar ele geçirilerek çok esir ve ganimet alındı. Tevhidi Efkar Gazetesi. Halkın manevi kuvveti hayret verecek derecede yüksektir. Bütün millet senelerce harbe hazırdır. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide yeni büyük taarruzun dördüncü gününde Türk ordusu yüksek bir moralle saldırısını sürdürürken Yunan ordusunda ise çekilme ve dağınıklık, umutsuzluk had safhaya ulaşmıştı. Karşılıklı taarruzlar ve savaşlar gece yarısına kadar devam etti. Ve Yunan birliklerinin Dumlupınar mevkilerine çekilmesi önlendi. Önü tıkanan Yunan kuvvetleri Çalköy arazisinde yığılmaya başlamışlar. Bir bakıma otuz Ağustos Muharebesi'nde imha olmaya hazırlanmışlardı. yirmi dokuz Ağustos günü elde edilen başarı o günün bazı gazetelerinde şöyle yer aldı. Hakimiyeti Milliye Gazetesi. Ey Türk, yürü, yürü ki senin bu yürüyüşünün tarihte yeni bir devir açsın.
Vakit Gazetesi. Ordumuz düşmana karşı geniş ölçüde bir taarruz hareketine başlamıştır. Anadolu taarruza karar vermiştir. Kesin başarının muhakkak derecesinde yalın olduğunu hesaplamış demektir. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü gece birde gelen raporda Arpa Gediği'nin de ele geçirildiği ve hücum taburuyla süvari bölüğünün Büyük Aslıhanlar ve Keçiler yoluna hakim tertibatı aldığı bildirildi. Böylece düşmanın Uşak yolundan geri çekilme ihtimali tamamen ortadan kalktı. Türk ordusu Afyon'un güneybatısından çevirerek Yunan birliklerinin İzmir bağlantısını kesmeyi ve Eskişehir tarafından indirilecek süvari birlikleriyle de düşmanı çember içerisinde kuşatıp yok etmeyi planlıyordu. Bu, Kartacı Valibal'ın Kan Harbi'nde Romalıları dize getirirken yaptığı bir taktikti. Düşmanın sarılmaya elverişli bir durumda olduğuna karar veren Mustafa Kemal Paşa, Fevzi Paşa ve İsmet Paşaları çağırttı. Üç komutan düşmanın çekilme yollarının kesilmesi ve düşmanın çarpışmaya zorlayarak tamamen teslim olmalarını sağlamak yolunda karar aldılar. Saat altı otuzda Türk ordusuna gerekli talimat verildi. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü muharebenin en şiddetli olduğu gün başladı. İsmet Paşa birinci ve ikinci ordulara Dumlupınar'ın hızla alınmasını, düşmanın tamamen teslim olmaya mecbur kalmasını emretti. Harekatı yakından izleyen Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü saat on dörtte harekatı bizzat yöneteceği Zafer Tepesi'ndeki gözetleme yerine geldi.
Öğleden sonra şiddetlenen muharebe akşama kadar sürdü. Muharebe, Türk ordusunun Yunan ordusunu daha fazla küçültmesi ve perişan etmesiyle sonuçlandı. otuz Ağustos zaferi o günkü gazetelerde şöyle yayınlandı. Hakimiyeti Milliye. Vatan gülüyor. Bela artık çözüldü. Bela kahroluyor. Yeni Adana Gazetesi. Zaferimiz Ankara'da büyük tezahüratla kutlandı. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa ve Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa ile birlikte dağılmış Yunan birliklerini takip etmek amacıyla hiç beklemeksizin Türk ordusu ile birlikte İzmir'e yürüme kararı aldılar. Şiddetli bir muharebeden sonra düşman perişan halde gece ve gündüz devam eden bu muharebeden sonra düşmanı şiddetle takip eden birinci Ordu'nun birinci Kol Ordusu akşama doğru Uşak'ın doğusuna varmıştı. Aynı gün Dumlupınar da Türk ordusu tarafından ele geçirildi. bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, cephe emrinde Yunan ordusunun çekilme hattının tahrip edilmesini istedi. Batı Cephesi birlikleri Yunan birliklerini kovalamaya devam etti. Türk ordusu akşama doğru Uşak'a girdi. iki Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Başkomutanlık ve Batı Cephesi karargahları Dumlupınar'dan Uşak'a nakledildi. iki Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü teslim alınan Yunan askerleri arasında Yunan birinci Kolordu Komutanı General Trikopis ile Yunan ikinci Kolordu Komutanı Dieris de bulunuyordu.
üç Eylül bin dokuz yüz yirmi iki'de Türk ordusunun takip harekatı devam etti. Yurdu yakılmaktan kurtarmak ve İzmir'e bir an önce ulaşmak için uzun bir takip yürüyüşü yapıldı. dört Eylül akşamı düşman süvarilerimiz tarafından kuşatılmış durumdaydı. beş Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Türk ordusu Yunanların İzmir'in doğusunda uzun müddet kalarak takip ettikleri Miline hattını tutmalarından önce bu mevzileri ele geçirmeye karar verdiler. Böylece Yunanların son savunma hattı da ele geçirilerek savunma imkanları tümüyle ortadan kaldırıldı. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcında ilk Kuvayi Milliye birliklerini kuran Alaşehir de ele geçirildi. altı Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Yunan gerilemesi Turgutlu'ya doğru devam etti. İsmet Paşa, kasaba ve köylerin Yunanlar tarafından yakılması için tedbir alınmasını emretti. Mustafa Kemal Paşa, Bakanlar Kurulu Başkanı Rauf Bey'e gönderdiği telgrafta şu cümleleri kullandı. Düşmanın Eskişehir'den geri çekilen birlikleriyle Kocaeli bölgesinde bulunan kuvvetlerine karşı Bursa yönünden takip ve taarruzumuz sürüyor. Düşman geri çekilme sırasında hemen hemen bütün malzemelerini bırakıyordu. Uşak'tan Eşme'ye gelirken yolda bu bırakılanları gördüm. Düşman İzmir yönünde kovalanıyor. yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi iki'de Yunan kuvvetleri Kemalpaşa Nif hattına doğru çekilmeye başladı.
Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, birinci Ordu'ya Süvari Kolordusu'nun bir an önce İzmir'e yetişmesini emretti ve şehrin kayıtsız şartsız teslim alınacağını bildirdi. Başlayan takip sonucunda Türk ordusu nihayet dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide muzaffer olarak İzmir'e girdi. Yüzbaşı Şeref Bey hükümet konağına, beşinci Süvari Tümenimizin öncüsü Yüzbaşı Zeki Bey komutanlık dairesine, dördüncü Alay Komutanı Reşat Bey de Kadife Kale'ye bayrağımızı çektiler. İzmir'de askerlerimiz coşku içinde karşılandılar ve çiçek yağmuruna tutuldular. Süvarilerimizin kordon boyundan dört nala geçişleri çok heybetli oldu. on Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Bursa Türk ordusunun eline geçti. Bursa kurtuluşunun en çok düşmana karşı ardı ardına gerçekleştirdiği akınlarla destanlaşan Kara Fatma ve müfrezesine borçlu. Büyük taarruz ve bu taarruzu taçlandıran Başkomutan Meydan Muhaberesi, Kurtuluş Savaşı'nın son safhasını ve zirvesini teşkil etti. Mustafa Kemal Paşa nutkunda Büyük Taarruz'la ilgili şu değerlendirmeyi yapmaktadır.
on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Yunanistan ve İtilaf Devletleri ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti arasında imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla Doğu Trakya çatışma olmadan Yunan işgalinden kurtarıldı. Bu büyük başarı içte ulusal bütünlüğü ve güveni sağlamış oldu. Mudanya Ateşkes Antlaşması, Lozan Antlaşması'nın imzalanmasının hazırlanması bakımından büyük güç kaynağı oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Birbirinden ilginç diğer videolarımı da izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.